Merhabalar, Tarotoloji'den Soley. E, aşk açılımınıza ben bakacağım. Öncelikle destemizi üçe ayıralım. Evet, şimdi destemizi seçelim. İlk destemize bakalım. Güzelce karıştıralım. Kartlarımıza baktığımızda aşk hayatınızın güzel gittiğini, her şeyin yolunda olduğunu görüyorum. E, fakat içinizi kemiren farklı düşünceler var. Aslında her şey çok güzel gözüküyor, her şey yolunda. Fakat kendinizi bazı düşüncelerden alıkoyamadığınızı görüyorum. Fakat şöyle ki aslında bu düşüncelere sahip olmadığımızda, yani ilişkide gerçekten imparatoriçe, imparatoriçe gibi olacağız ve her şey yolunda gidecek. Yani her şeyi akışında bırakmamız gerektiğini görüyorum ilişkimiz konusunda. Ee, eğer bir ilişkiniz yoksa da yakın bir zamanda güzel bir ilişkiye başlayacağınızı görüyorum. Bu ilişki yakın çevrenizden tanıdığınız biri vasıtasıyla olabilir. Yani tanıdığınız biri olacağını görüyorum. Eğer ilişkiniz varsa zaten dengede bir ilişkiniz var. Yani e, her şey yolunda. Endişe edilecek hiçbir şey yok. Eğer ilişkiniz yok ise yakın zamanda hızlı bir kendi dengenizi bulabileceğiniz ve artık arayışa geçmeyeceğiniz, istediğiniz kişi geliyor demek.
İkinci destemizi seçen kişiye baktığımızda kendisi şu an geçmiş zamanda kendini duraklama evresine getirmiş. Aslında ilişki bakımından gerçekten e, önü açıkmış. Fakat bazı yaşadığı olumsuzluklar onu kendini geri çekmeye sebebiyet vermiş. Aslında hazırsınız. Bir ilişkiniz yoksa hazırsınız, e, güçlü hissediyorsunuz ve bir haber alabilirsiniz yakın zamanda. Biri hakkında, yani sizinle size ilgisi olan biri hakkında ilişki haberi duyabilirsiniz. Eğer ilişkiniz var ise ilişkinizdeki karşı taraftaki kişi biraz egoist, biraz ise mantığına düşkün birisi. Gelecek kartlarına baktığımızda ise eğer bir ilişki içerisindeysek her şey çok güzel. Ee, yani eğer evlilik düşünüyorsak bu gerçekleşecek ya da bir nişan, bir söz olsun. Ee, yani her şey yolunda ilişkiniz açısından. Ee, eğer bir ilişkiniz yoksa yakın zamanda güzel bir ilişki kapıda sizi bekliyor. Hatta dünyanın en mutlu insanı olma potansiyeli sahip olacaksınız. Üçüncü destemizi seçen kişinin geçmişine baktığımızda çok e, güzel giden bir ilişki var ise geçmişinde bu maalesef kötü bitmiş. Yani bunun sebebi ise kendi içinde yaşadığı mahkemeler, yani bazı düşünceler olsun, karşı tarafı da yorduğu için e, kötü bitmiş. Aslında gerçekten güzel e, giden bir ilişkiymiş ama maalesef iki tarafı da bu kötü düşünceler ayırmış. Şimdiki zamanda ise e, eğer bir ilişkiniz var ise e, İlişkiniz arkadaşvari olarak, yani kendinizi bulmuşsunuz bu ilişkide. Kendinizi gerçekten güçlü hissediyorsunuz ve gerçekten de diğer yarınızı bulmuş gibisiniz. Eğer bir ilişkiniz yok ise bir ortamda bulacaksınız bu ilişkiyi ve gerçekten de ilk gördüğünüzde o kişiyi işte bu benim aradığım kişi diyeceksiniz. Eğer bir ilişkiniz yok ise karşı taraftan beklediğiniz o mesaj ya da haber gelecek. Fakat eğer ilişkiniz kötü gidiyorsa ya da bir güzel bir ilişkiniz var ise o beklediğiniz ilgiyi o kişiden alacaksınız.